Kafa kamerası alalım. Hadi gidelim.
Let's do this.
Ben seri buluyorum. Hemen ilerliyoruz.
Freezing kamera. Bir de bu.
Oğlum yanlışlıkla bu evi açtım ya.
Parmak izi aldım.
Oğlum yanlışlıkla bu evi açmışım.
Parmak izi aldım.
Bu evi yapalım oğlum. Hangi evi yapacaktık ki?
Ay, diğer dağ evini yapacaktık. Çatı katlı olan var ya.
Bu dağ evi.
Yanlış açtım. Ya işte yanlış açtım oğlum.
Kemik, kemik.
Nerede?
Dur çekeyim yok bana. Ben gördüm, çekiyorum.
Tam olarak.
Tamam. Give us a sign. What's your location? Patricia Martin. Where are you?
Patricia.
Patricia, are you here?
Patricia.
Saklanma yeri yok.
Patricia. Patricia.
Bak işte.
Skobliat. <laughs>
Ben de şuraya bakayım.
Buralar 13 derece.
Patricia. Patricia. Yukarıdan sesi geldi ama hangi neyse.
Give us a sign.
15. Şuradaki bebek olabilir.
Bunları duydun mu?
Bebek yerine bakacağım. Bebek yok.
Oyuncak ayı bu.
Parmak izi buldum burada, tam burada.
Nerede?
Çektik.
Parmak izi.
Bir daha çektim ama inşallah saymaz.
Aşağıda mı?
Saymadı, tamam.
Bö.
Aa. Patricia. Where are you?
Kerem geldi.
Where are you?
Kerem.
Patricia.
Lan.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu?
Kerem geldi.
<laughs> Oyundayız oğlum. Bekle, az sonra geliriz.
Tamam.
Davetsiz misafir.
Patricia.
Davetsiz misafirimiz var.
Where are you?
Parmak izini nerede buldunuz ya?
Burada kapıda da çekti fotoğrafını, sıkıntı yok.
Ha, tamam. 11.
Patricia.
Aha 1.2 burada burada.
Hacı burası soğuk.
Bu oda.
Burada da.
Kurun da hemen.
Soğuk yok ya, yine dondurucu soğuk.
Vardır var.
4 derece, 1 derece galiba yok.
Şuraya da dokunmuştur belki.
Hacı ben item bulmaya gidiyorum ya, size kolay gelsin.
Aşağıdan ha.
Parmak izi şeyini atayım mı? Başka bulabiliyoruz mu?
Bulabiliyoruz ya. O eşyaları oraya bırak.
Hacı bulabiliyoruz da.
Yaparsa parmak izi çekeriz. Geri getirmene gerek yok.
Patricia.
Tamam.
Kamera getiriyorum. Şunları da alayım. Lan kameramı geri getirmişim. Lanet olsun. Neyse.
Çıkış nereden?
Oğlum hiçbir şey yok. İtem bulabiliriz de.
Nope.
İtem nerede?
Şu arka yerde şeyin üstünde Ouija board olabilir. Tam emin değilim ama oraya baktım da.
Aynaya bakacağım. Ayna olabilir diye.
Ne getireyim ben? Bana mı lazım?
Hacı Ouija board yok ya abi bak. Bak da gerek.
Aha, eksiye düşmüş.
Soğutmuş mu etraf?
Freezing var. Freezing var. Fingerprint var. Gene Demon Hunt Jinn falan kaldı ya.
Tamam. Oğlum en çok çıkan bunlar, yapacak bir şey.
Ouija board yokmuş. Şurada falan.
Hacı tuz, EMF.
Aa. Elektrik kesti lan.
EMF'li tarasanız hacı şey gerekiyor.
Arıyorum.
EMF kimde?
Ben de
EMF'leri bıraksaydınız oraya ya. Spirit Box'a konuştunuz mu? EMF de getireyim.
Dur dur, ben konuşmaya gidiyorum. Mimikle bir konuşayım. Hacı sen item taşı, ben getir şey konuşacağım. Ben tuz dökeceğim, bir de şey taşıyacağım.
Ne taşıyayım? Tuz getiriyorum. Tamam.
Hacı tuzu ben aldım. Başka bir şey.
Başka bir şey yok zaten. Fotosunu çekme var.
Hacı görevlere bak. Bende fotoğraf makinesi yok.
İki tane kamera oldu. Haç alayım. <coughs>
Ananı satayım.
Korkuttu. Av değil.
Bak çok korktum.
ve korkuduğum 3 oldu.
Patrika. Neydi? Patrika.
EF2.
Patrika Martin. Patrika Martin.
Orada değil ya.
Write the book please.
İçeride içeride içeri gir.
Write the book. Write the book please. Patricia Martin. Write the book. You are friend. Write the book please. Patricia Martin. Give us a sign. You are friend. Patricia Martin. Can you hear me? Patricia Martin. Give us a sign. Write the book please. Write the book.
Şey, Patrişka sen dostsun.
You are friend. Patricia, you are friend. Write the book. Give me a sign.
Aha.
O haç yanmış.
Gözümün önünde şey oldu lan. Haç gözümün önünde parçalandı. Tam şu an oldu bu.
Patricia.
Aha.
Ama MF tepki vermiyor
Give us a sign.
İlk defa bir işe yaradı.
bak.
Patricia. Write the book please.
Fingerprint yok.
Write the book.
Kutularla oynamayın lan.
Write the book. Write the book.
Give us a sign.
Call.
Burada şimdi bir av başlayacak oğlum, seyret. Herkes ölecek. Gerçi herkes ölmüyor.
Oğlum ben korkuyorum. Alın siz konuşun, ben kaçıyorum. Mimik değil kardeşim bu bence ama.
F.
Are you here? What's your location? How old are you? Can you give us a sign? Give us a sign. How old are you?
Ben kapadım seni oraya.
How old are you? What's your location? Are you here?
Ay ne yapıyor bu?
Ne oldu?
What's your location? How old are you?
Hacı orada seni yakalar yalnız.
How old are you?
<laughs> Tam geliş yolunda.
Do you hear me?
İbo sıçtı, İbo sıçtı, kaçın. İbo hunt değil, İbo hunt değil, fotoğrafı çek, İbo hunt değil. Hunt değil İbo, kapı açık.
Nasıl kapı açık lan?
Kapı açık.
Evet, kapı açıktı.
Oğlum ödüm koptu. Nasıl hunt değildi? Hunt sesi geldi. Hunt gibi geliyordu.
Tamam hacı işte korkutmaymış.
Kapı açık hala.
Ölümüne kaçtım oğlum.
Fotoğrafını çek dedim hacı, o zaman işte.
I'm gonna kill you.
Ha, hacı ayna var. Aynayı buldum. Oğlum buraya eşya mı geliyor?
Lokman abi, Lokman abi çabuk çık.
Nerede?
Lokman abi çabuk çık.
Gelsene.
%5'sin.
Ayna mı buldum?
Lokman abi nasıl %5'eymiş lan?
Gel hacı.
Nerede aynı?
Hacı buraya.
%4 şu an.
Korktum çünkü iki kez.
%1. %2 Lokman abi.
Aha.
Buraya <laughs> ayna mı konu oğlum?
Harbi ha. Rafa kalmışlar.
Hunt değil, bu hunt yoksa hunt.
İlaç getiren mi Emir %10'sunuz. Emir %22, Oğuz %13. 10'a çıktı. Sıfırdan 10'a çıktı.
<laughs>
Hunt başlıyor demek bu. Hunt var demek var şu an.
Oğuz'un %8, Emir'in %16.
Aa, solumda şu an.
Bitti. 2'ye düştü 10'dan.
Allah'tan mekanımı bulamadı benim.
10'dan 2'ye düştü.
Tamam bitti aktivite.
Bitmiş.
Hacı ayna buldun mu?
3'e çıktı. 3'e çıktı 2'den.
Direkt 5'e çıkma var mı sıfırdan?
Tamam hacı o tamam. Ona çıkmasın yeter.
Yok bir şey çıkmadı. Direkt ona çıktı av sırasında baktım ben de.
0'dan 10'a çıktı direkt.
Aa ben tuz dökmeyi unuttum. Tuz dökmeyi unuttum.
Ya nasıl tuz dökmezsin?
Allah belanı. Oğlum unuttum ya.
Hiç.
Sıfıra düşmüşüz. Biri bütün şeyleri içti.
Evet, şu an düştü.
Ben daha bir şey içemedim lan. Kim içiyor bunları?
İki tane içtim ben.
Ben bir tane içtim hacı. Çok da etkisi olmadı.
Lokman abi iki tane niye içtin?
Ben bir tane içtim.
Elim çok düşük.
Oğlum ben tuz dökmeye gidiyorum.
Lokman abi bizimki de düşük. O zaman sen gir Lokman abi içeri. Ben buradan şey arayayım.
Ben girerim Lokman abi.
Aha, Ghost Orb var. Ghost Orb var. Hantu. <laughs> Gene Hantu. <laughs> Uçuyor bak.
Ama Ghost
Aha.
Allah bu ne?
anahtar ne?
Her yerde uçuyor. Kar gibi. Gene Hantu. Ama bu görevleri yapalım. Tuz dökün.
Aynen ha.
Fotosunu çekmeye gideceğim ben de.
Ben de çekeceğim hacı. Gel koltuğun arkasına gidelim kardeşim, orada çekeriz.
Bunu atayım.
<coughs> Parmak izi alayım bile.
Ben tuz dökeceğim ama. Oğlum inşallah huntlamaz hemen ya.
Hacı bu yanıp sönüyor ya. O şeyden dolayı çekilmiyor ya. Herkes giriyor ama av başlayınca ne yapacaksınız?
Bak mesela tuz dök. Senin akıl sağlığın düşük.
Kamera koyup çıkacağım ben.
Değil. Yok döksene tuzu odaya. Arkanızdayım, merak etmeyin.
Buraya parmak izi bırakmış olabilir mi ya?
Odanın içine dök Lokman abi ya.
Dört dört.
Odanın içine niye dökmedin Lokman abi?
Oralardan geçer.
Gitti.
Basmış bu arada.
Basmış mı? İyi. Hepiniz çıkın o zaman, akıl sağlığı düşük olanlar kalsın burada. İbo mesela.
Kapıya mı dokundu? Bunu lan.
İbo aynayı mı kıralım?
Arkamdan kapatmıştınız açık.
Aa, aynayı kırıp hunt başlatabiliriz.
Aynen onu.
Yapalım. Başladı, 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 başladı.
Sen çekeceksin mi?
Hı hı.
Bende de var.
Ha geliyor. Hacı merdivene çekme, saymıyor ama.
Saymadım. God damn it.
Oğlum, merdivene saymadı değil mi?
Hacı merdivenle alakası yok.
Allah'ım ya.
Tam yanıp sönüyor ya. Ben hep ne şeyse hep ne hikmetse tam söndüğünde çekiyorum ya.
Değil mi?
Hacı. Bu kır aynayı hacı. Ben buradayım. Öleceğim, öleceğim hadi. Kır aynayı sen yukarıda.
Ölmene gerek yok ya. Yukarıda şey yap.
Emir %1.
Hacı.
Oğuz %3. Emir 0'a indi.
<laughs> Güzel.
Kırıyorum.
Geldi.
Aktifte 0 şu an 10'a çıktı.
Geldi.
Çıktı 10'a çıktı 10'a.
Geliyor geliyor. İbo gel gel.
Saklandım. Gel lan bana gel. Şerefsiz.
Öldüm ya.
Fotosunu da çekemedi. Öldü ya. Ah be oğlum.
Oğlum hiçbiri mi olmadı? Hiçbiri mi olmadı?
Aga be.
Bu görevi başaramadık. Ama Oğuz'u çekmeye gidebilirim. Nerede öldün Oğuz? Burada bir yerde öldü Oğuz. Aga be.
Ben gözükmüyorum.
Tam şeyde ölmüş. Tam saklanıyormuş. Fotosunu çektim bakın.
Aynen.
Nereden bakıyoruz fotoğraflara?
Emir ölecek. Ona çıktı haklıydı.
Vücut baklı mı? Şey, o son çektiğim baklı galiba. Göremiyorum çünkü.
Abo. Lan git.
Bitmedi Emir hala.
Aşağı iniyor.
Bir bakayım mı bekliyor diye.
Oğuz yapma lan.
Bitmedi hala 10. Şu an bitti Emir.
Ben ölmem oğlum. Tüm saklanacak yerleri biliyorum.
0'a düştü. 1'e çıktı.
Açtım.
3'e çıktı Emir. 6, 5, 5.
Arda arda hantı mı çıkar arkadaş?
Olan Oğuz oldu.
5. Bir yanda olmamış ama.
Bir anda olmadı.
Sabit.
Bulduk zaten Lokman abi, ona daha bak gerek yok.
Atak yapar diye dedim.
Lokman abi şunu anlayamadın gitti. Bunun EMF 5 ile alakası yok Lokman abi.
Fotoğrafları nereden görüyoruz Emir?
Bak şöyle zınk diye çıkarsa tek seferde 5'e çıkacak.
Yok. Ay.
İşaretleyin Antu'yu gidelim. Oğuz'u 2 yıldız vermiş gene. Bütün vücudu
Emir, çektiğiniz fotoğrafları nereden bakıyoruz?
üstte fotoğraflar yazıyor bak, photos.
J'ye bas, fotoğrafa tıkla sonra.
Tamam.
Çok foto çekmemişiz. 2 tane daha çekebiliriz ama bence riske atmayalım. Hadi gidelim. O kadar denedi Oğuz, çekemedi. Hantu işaretleyin. Ghost Orb'u çok iyi buldum ama.
Welcome back.
Yeah.
I've got some jobs ready for you.
Hantu.